Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poyraz'la birlikte P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Bugün P U B G'de Poyraz'la yeni gelen etkinliği deneyeceğiz arkadaşlar. Keşfedemediğimiz bir sürü şey var. Bildiğiniz gibi geçen videoda P U B G oynamıştım arkadaşlar. Böyle bir sürü kocaman ağaç, böyle peri gibi bir şey. Böyle değişik değişik şeyler vardı arkadaşlar. Bugün iyice her şeyi, her detayına kadar keşfedeceğiz Poyraz'la birlikte. Başlayalım.
Evet. Arkadaşlar benim kanalım kapandı. YouTube yüzünden.
Evet arkadaşlar, Poyraz'ın kanalı kapandı maalesef.
altmış altı aboneydik be. altmış sekiz. Aslında yüz az kal- Devret beni takip etsene.
Evet, ediyorum zaten.
Tamam.
Bir dakika. Bir dakika bana bir daha bir daha at.
Allah Allah. Ne?
Havada süzülüyor. Ee, bak sen, ben seni takip ediyordum zaten. Sonra bir daha attın. Kabul ettim. Sonra takipten çıktı otomatik.
Tamam. Şimdi oyuna söveceğiz. Az önce
Ya Poyraz.
sövmüyoruz ki. Sövüyorsam söylersin. <laughs>
O ne? Bak arkadaşlar, o ne? O ağaç ne? Kocaman bir şey.
Ambush diyor la, tövbe estağfurullah.
Ne diyor onu ya? Ne diyor o?
Sen ne diyorsun lan? Silah buldum, silah buldum. Neredesin Borişko?
Ben bulamadım.
Canım arkadaşım.
Aha, pompalı buldum.
Aha bu sandık buldum. Uuu, ver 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 ver. Oh. Şöyle peri kanatı bulabilir miyim? Ben de yeni oynayacağım açık. Dur, kim nereden sıkıyor? Eğil. Hocam karı gibi iki kişi dalıyorlar bana, haksızlık bu.
Bak Poyraz.
Neden?
Ayıp oluyor.
E bana ne dalmasınlar iki kişi? Adamlığa yakışır mı lan iki kişi dalmak?
Aha, şey buldum ben, bir tane yumurta buldum. Ne işe yarıyor şimdi test ediyorum.
Ya ben nereden bileceğim?
Ana bu ne? Ya bu ne?
Bir, ta bir tane takımı...
Bir, bir ortaya bak. Bak bak ortaya bak.
Lan oğlum.
Buraya bak. Bak bir şey attım.
Bir tane... Dur. Bir tane takımı yok ettim lan neredeyse.
Bak bak. Bak büyüyor.
İkisi de benim kilim.
Bak burada bir şey çıktı.
Şu ikisini de öldürürüm.
Bak burada bir şey çıktı.
O ne lan?
Ben çıkarttım.
Bu ne lan?
Yumurta attım.
Tamam. Arkada ayak sesi var, gel.
Şurada. Gel gel arkamdan gel.
Nerede?
Burada evin içinde.
Evin içinde, sen yemin edersen.
Oğlum bir tane takım yok ettik bence.
Ben daha kill alamadım. Aga.
Ben ben iki kill aldım.
O ne?
İkisi de bana saldırdı. Adamlığa yakışmayan şekilde.
M dört, M dört buldum ama e, mermisi yok.
Dur. Sana keskin nişancılık yapıyorum.
Aha burada. Adam burada.
Dur gördüm dur.
Öldü. Pompalıyla öldürdüm adamı. Neyim ben?
Oğlum sen ne anlatıyorsun? Keskin nişancılık yapıyorum ben burada.
<laughs> Aferin.
Hop.
Aha. Adam
Dört kilim var. Bu arada dört kilim var kanka.
Awesome.
Dört kilim var. Aa, pro oynuyoruz abisi. Yeni haritayı sevdim ben ya. Dur. Pozisyon değiştiriyorum şu an.
bir, birini daha öldürdüm ve buggy gördüm. Yo o ne ya? O nasıl araba?
Oo.
Değişik bir araba gördüm işte.
Değişik bir araba gördüm işte.
on altı ha buggy'ymiş. Desenli buggy.
Dur lan, bir tane adam var şu an, adam yanıma geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Dur bakayım. Oo Bora, benim silahlarım mermisi kalmadı. Çünkü dört kill aldım kanka.
Atla. Arabanın üstüne atla.
Dur la. Burada sarmaşık var.
Adam. Adam.
Karşı çatıya atladım ben.
Hızlı gel.
Dur adam gördüm de.
Bu arada o ağaç ne işe yarıyor?
Adama...
Ağaç ne işe yarıyor?
Dur. Bilmiyorum ama şu an dürbün değiştirdim. Bir adamı öldürmeye çalışıyorum. Ya mermi! Aptal bir mermi yüzünden adamı öldüremedim ya, helal olsun. Adam orada, adam orada. Bak orada. Kapıdan gir. Camda, camda.
Öldü.
Tamam.
Bay bay.
Geliyorum. Allah Allah. Araba nerede lan? Gel.
Ya ben sürüyorum, hayırdır?
Abisi tüm videolarda sen mi süreceksin arabayı? Bin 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 bin.
Hepsini sen sürdün, bir kere sürmedim ben.
Yok lan. Ya bak. Ya eski videolar ama benim eski videolar gözükmüyor ki. Tamam hadi bay bay. <laughs> Ya bindi. Aa.
Aa.
İlk dakikadan. Ya haritada mı? Aa paraşüt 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 adam ya, atla ya atla, uğraşamayacağım.
Pompalıyla oynayacağım. Hadi bak.
Benim benim mermim kalmadı. Mermi alayım şuradan. Mermi ver bana.
Nerede adam?
Asker aldım. Ya adam paraşütte indi. Onu da mı görmedin ya?
Görmedim.
Adam mı lan o? Sıkı sıkı sıkıyor. Çok bir sıkıyor.
Nerede?
Aşağıda canım. Nerede olacak?
Geliyorum.
Yok. Aa, öldü herhalde.
Geliyorum deyip de öldü herhalde diyorum ya. Benim molotofum yok mu? Bombam var. Aa. Nerede lan? Ad- o adamı bulursam çok pis bombalayacağım. Bir tarafına anladınız siz beni.
Ya bak. Düzgün konuşur musun?
Lan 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 lan. Bombayı attım ya, çöp oldu. Elimden kaydı. Bak gördün mü, şu patlayacak, ben geleceği görebiliyorum.
Vallahi.
Hiç koşma gereği duymuyorum.
Çatıdan, bu arada buggy'yi bıraktık çatı. Aha! Şunu sık, buna sık. Da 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 da. Öl bakayım.
Allah Allah.
Vurur o. Gitme yanına. Pompalıyla vuruyor.
Vurmuyor lan. Tamam, hiçbir bir şey versin. Silahım yok benim.
Oh, Allah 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 Allah.
Ya adam silah da bırakmadı ya. Bu ne?
Yo, var orada. Aha bu ne? Bakıyorum.
Ya kanat mı aldın? E, ana.
Oha! Oha!
Bu ne lan? Dur lan.
O bin, binebiliyor mu?
Evet binebiliyorum ama yerinde durursam bineceğim.
Bin. <laughs> Çok iyi.
O. Kayarken sörf yapalım. O. Kayarken sörf yapa tıkladım ben.
Bak.
Sörf yapıyorum.
Oha! Acayip iyi. Ben nasıl çıkacağım?
Beni alır mısın? Beni alır mısın?
Çıkamıyorum ki.
Tamam ben kullanayım mı?
Aha diken fırlat.
Ya benim canım götürdün ya.
Tamam.
Bora.
Ne oluyor oğlum? Oha!
Oha.
Oha!
Yemin ederim oha.
Oha!
Şöyle dur, ben dürbünlerimi değiştireyim. Adam gibi dürbün yok mu bende? dört K. Ya ne yaptınız ya?
Oha! Ne oluyor oğlum?
Yerin, yerin, yerin altında gidiyorsun kanka.
<laughs> Fark ediyorum.
Haritadan önemli bir yerleri işaretleyeyim de.
Bir şey diyeceğim. Bu da
Aş arkaya dön.
bura.
Ben kaç numara? Ya ben niye dört numarayım? Kanka benim hiç mermim yok. Beni lootlamak lazım şu an.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir şey ha? <laughs> Aha planör.
Nerede?
Lan onu ben süreceğim.
Beni bekle.
Onun üstü
Ya her şey her şeyi sen sürüyorsun zaten. Bu ne lan? Bıkıttın.
bıkıttın.
Umarım bunu sürmeyi biliyorsundur. Çünkü ben biliyorum.
Biliyorum.
Tamam. O sırada. Yanlışlıkla arabadan atlarsam çok pis gülerim.
<laughs>
Adam sıkıyor arkadan. Adam sıkıyor, dur. Adamı sıkacağım burada yukarıdan.
Sık.
Bulamıyorum ki, adamı göremiyorum. Aa buldum, araba var aşağıda. Arabayı sıkacağım.
Arabaya iniyorum. Dın dı dı dı.
Oo drift. Adam o dört kişiler drift atıyorlar, drift. Bora senin kolun yüzünden göremiyorum kanka. Adam gibi kullanır mısın şunu?
Nerede? Aa orada.
Aa orada hele. Lan.
İn
Ya benim mermim çok azaldı.
İndiriyorum.
Mermim yok benim.
Bize sıkacaklar. Geri kalk.
Ölme ölme. Bay bay.
Nereye gidiyor? Bin.
Sen uçak uça uça git dur. Ben hazırlayacağım. Şuradan silah alacağım.
Planöre sıktılar.
Bana ne?
Koş. Bin. Hadi gidelim.
O. Tamam geliyorum, bekle kardeş ya. Sakin ol. Silah alıyoruz şurada.
Hızlı. Motor hasar gördü. Aa. Bin.
İçeri girdi ya.
Bin.
Dur cam basacağım. Cam basacağım sonra gideriz.
Ya adamlar geliyor, bin.
Tamam bekle, sıkacağım adamları, öldüreceğim. O kadar iyi kill aldım. Atla sen oradan.
Ya sıkıyor sıkıyor.
Atla bak. Ölce atla oradan.
Koş.
Öleceksin. Öleceksin bak.
Ya planör hasar gördü.
Ölürsen kurtarmam.
Bak gidiyorum ben adamlara.
Ben gideceğim lan.
Ben bununla gidiyorum. Do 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 do. Neredeler?
İki tanesi var. İki tanesini görebiliyorum.
Hayırdır kardeşim? Yerin altından gidiyorum. Hadi bakayım ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Of ben de birini alıyorum.
Birini aldım.
Aldım ben de. Diğerleri nerede?
Dur ben bir tanesini daha alacağım şimdi.
Du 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 du.
Birini daha öldürdüm. Bak bana çarpıp durma, seni boğarım.
Awesome.
Hayırdır kardeş? Dur buna binmeyeceğiz.
Thanks. Marked a vehicle.
Planöre bineceğiz.
Ya yanıyor, motor yanıyor ya.
Ya bir şey olmaz, uçarız hadi hadi. Hadi görüşürüz.
Ya uç. Sıkarsam ölürsün valla.
Wow, ben takla gidiyorum gökyüzüne.
Göklerde.
<laughs> Geri iniyor.
Dur ben.
Allah! İniyorum. Çok fena iniyorum. Öleceğim.
Ben. Ben bana ne?
Oh.
Umurumda değil, bilseydin.
Kurtardım kurtardım. Merak etme.
Kurtardım dedikten sonra. Abi yere çakılıyor bir yerde.
Neredesin? Ben gidiyorum bir yerlere. Gör.
Yok ben senin için diyorum.
Seni havadan göremiyorum da. Heh gördüm.
Çünkü sen ben iki yüz metre uzaktasın kardeşim.
Ya iki yüz yirmi yedi. Biliyor muydun?
iki yüz elli, iki yüz altmış olmasın o.
iki yüz seksen olmasın?
üç yüz olmasın o. <laughs> Oo, <laughs> Master Track aldım.
Geliyorum dur.
Hepsini alacağım.
Aşağı indiriyorum dur bekle.
Aşağı indiriyorum, pilotluk belirtisi.
Şuraya doğru gel.
Yola indir.
Şuraya doğru gel. İniyoruz. İniyoruz. Güvenli iniş. Müthiş indim.
Lan in artık.
İndim.
Göklerde kartal gibi.
Allah!
<laughs> Ah!
Oha! Planörü.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Planör gidiyor. Dur planörü çıkartıyorum.
Çıkart. Ha, tamam.
Heh çıktı.
Hadi bin. <laughs>
Awesome.
Hadi gel yarış.
Hayır, adam sıkıyor.
I'm out.
Aşağıda adam var.
Need ammo.
Nerede? Heh gördüm.
Birini bayılttım.
Neyse gel. Ben oraya doğru sürüyorum. Dun dun dun.
Yok, birini bayılttım.
Our vehicle is smoking.
Bora önümden çekil, kanatından göremiyorum kardeşim.
Geliyorum. Hayırdır siz kime şekil yapıyorsunuz?
Evin içine onunla giremezsin.
Böyle sıkarım. Hayır sen kili çe- çekiyorum. Biri sıktı.
Kilimi çalamazsın ki.
Hayır çalmadım. Çektim.
Çektim.
Vaa. Benden kaçıyor. Git.
Aa sıkıyor. Benim canım azıcık azaldı.
Ben.
Öldürdüm.
Ya çaldın ya. Hayırdır kardeşim.
Yani ne çal- Canım az zaten. Tamam sen yürü, ben de sağlık kiti basıyorum. Tamam koş. Ne yapıyorsun?
Burada ineceğiz ya. Planör.
Ha sen planöre bin.
Planör patlayacak. Planör patlayacak.
Planöre bin sen.
Sür sür sür. Planör patlayacak.
Lan!
Nereye?
Bilmem, sür istediğin yere. Aha adam adam adam. Oh. Dön dön dön.
Bak fake'e bak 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 bak. Hop bakın.
Öl artık. Beş kere sıktım. Öldü.
Tamam. Bu arada bende M G üç var, şaka şaka.
Aha drop. A V M çıkarsa benim.
Evet, durup durup benim olsun. Silahlarımın tüm mermileri bitti çünkü.
Awesome. Benim de bitti. Pompalıyla oynuyor.
Benim benim hiç silahım kalmadı. Tüm şeyleri bitti. Kim?
Ne yapıyor?
Kanka bir saniye ya. Videodayız biz hala değil mi?
Evet.
Bay bay.
<laughs> Ne yapıyor?
Ya!
<laughs> Bye bye.
Kanka yapma. <laughs> Bak duruma kadar getirdim, yapma. M G üç benim.
Ulan yanlışlıkla bıraktım.
Ya. M G üç benim diye yardırmaya çalışacağım.
Bırakırım bak.
Ya M G üç benim olsun ya.
Lan M G var tam da adama şey bırak.
Aldım.
Bilerek saldım.
Saldım.
Evet. İstesem alırdım. Yani araba da kalmadı.
Tamam kardeşim.
Gel akreple gidiyoruz.
Dur ben dokuz yüz doksan. Kanka videoyu ne zaman bitireceğiz?
Yemem. Aha adam. Do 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 do. Yakalayın.
Benim canım canım kalmadı ki. Canım yok. Ya Bora geri çekil. Öleceğim.
Bir şey olmaz.
Bayılacağım.
<laughs> Aldım birini. Atlama.
Can bas. Can basacağım. Beni koru.
Koruyorum. Koruyorum.
Koru koru koru. Geldim. Poyraz Efer de boyuna girdi. Lan vurma bana.
Savur. Do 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 do. Do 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 do.
Fenerli lan. Fenerliymiş bu, öldürdük.
Eh. Bum. Bum. <laughs> Ben fena vuruyorum. <laughs> O adam uçuyor havada.
Tamam sen onu öldürdün.
Öldü.
Ben de diğerini. Bir tane daha takım yok ettik. Az kişi kaldı.
Ben altı kişi öldürdüm bak.
Daha dört.
altı kişi öldürdüm. altıdan dördü bununla.
Bu arada on bir kişi öldürdüm. Çok iyi.
Aferin. Helal olsun.
Ben bu turdan sonra çıkacağım. Misafir gelecek.
Okey.
Araba, araba var, araba var, araba geliyor. Araba arkada. Tamam, adam var, dur.
Nerede?
Yanlış görmüş, pardon.
Bin bakayım.
Binebilir miyim? Sakin ol.
Awesome.
Ne dedin?
Bir şey yok.
Bin sürmek mi istiyorsun?
İyi. Yok, yanlış gördüm dedim. Hmm. Alan daralıyor. bir ve iki alabilir miyiz ki? O kadar yer yok ki.
Bilemiyorum.
Alamayız zaten, yer yok. otuz kişi kalmış. Alan işaretlediğim yere gidelim.
Arkadan adam sıktı. Bak adam sıkıyor.
Dur, gördüm. Gördüm ben, gördüm.
Dönüyorum geri.
Tamam dur. Bekle.
Abi, abi takip.
Ben mermi dolduruyorum.
Takip takip. Sık. Sık şunlara. Öldü.
Birini öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Bir bir böl. İkisini de nasıl sen öldürdün ya? Birini ben vurdum. Benim e, M G üçün mermisi bitti.
Şöyle vurdum. Abi dur araba. Araba. Ha bir dakika yanlış yaptım. Gel. Abi bir dakika dur sürme. Loot yapalım. Benim e, silahlarım mermisi yok hiç.
Marked a location.
Benim de M G üçün mermisi bitti. Molotof aldım. El bombası aldım, yetti bana bunlar. Lan meteor düşüyor.
Oh altı.
Araba iner. O drop var, drop var, drop geliyor. Bin.
Üç numara beni tut.
Sensin üç numara, kendini niye tutuyorsun? Drop gördüm. Ya arabanın lastikleri patlamış mı oraya?
Bir gene şuna kal.
Arabanı çağır.
Gene şuna kaldık.
Bin. Koş.
Aha araba.
Drop var, drop.
Ya hayır.
Adam var.
Bizim adam gidiyor. Hayır. Aha orada adam var. Ya adamların hepsi drop'a gitti. Çok yavaş bu ya. Koş.
Marked a vehicle.
Adamları sıkamıyorum ki.
Marked a location.
Baba baba bam. Savur. Iı.
Hile yaptım. M G üç benimdir.
Vah. Ben burada adam öldürüyorum. Adam M G üç benim diyor.
M G üç yokmuş lan. Grozen varmış.
Ben alayım.
Aldım ki ben.
Yeter.
Adamları öldüreceğim. Adamları öldüreceğim ben. Bora gel, sana bir tane silah bıraktım orada.
Yok gerek yok. Gel bin.
Gerek yok deyip. Bu arada bu bunu sen almış olsaydın, bu yengeci ben almış olsaydım sen çok şanslı oluyordun. Kayarak fırtına yapıyordun.
O ne? Hilanur.
Göstereyim.
Ne? Canım benim.
Ben süreyim mi? Ben süreyim mi bunu bir sefer?
Al sür.
Tamam, ben sürmeyeyim.
Al sür.
Lan!
Awesome.
Ben biliyorum sürmesini. Ben biliyorum sürmesini deyip de çarpacağım ya. Tamam, ben şimdi. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Göklerde. <laughs> Oo, araba var, araba.
Araba araba. Görüyorum. Da da da. Dur, arabanın olduğu yöne git.
Ben ne yapıyorum şu an?
Arabanın olduğu yönden uzak. <laughs> Şaka şaka. Sıkıyorum. Arabadan indi.
Çok pis iniyorum. İniyorum.
Yavaş. Ya çaldın ya.
Öl lan.
Canını bir bırakmıştım. Hadi artık ben sürüyorum. Çekilimi çaldığın için.
on iki elemem var çünkü benim. Ahıhı.
Help!
Benim mermi doldurmam lazım ha.
Göklerde kartal gibi. Nereye gidiyoruz?
Awesome.
Sen sürüyorsun, ben mi sürüyorum lan?
Aha. Yardıma gidiyoruz.
Help!
Sık.
Gördüm, gördüm. Sıkamıyorum ki, kanatlarından göremiyorum.
Do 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 don. Do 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 do. Aferin.
Evet, havadan kill aldım be.
Awesome.
Oğlum havadan da kill alınır mı be? Zor işlerle oynuyoruz.
Du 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 du. Bana bak.
Oynuyor.
Oha.
Ya Bora ne yapıyorsun? <laughs>
Hayır.
Oynuyoruz be bu oyun. Lan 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 lan.
<laughs>
Ya Bora Allah belanı ya.
Gel gel gel. Bizim adam öldü.
Aa, bizim ikinci elem.
Bizim.
Aa, öldürmüşler. Arabalarına sıkıyorum öldürenlerin.
Aha şey aldım. Şunu aldım.
Ne?
Selamünaleyküm.
Ne lan o? Göremiyorum.
Peri kanadı.
Ya bir versene. Çok merak ettim.
Bir dakika, ben daha deneyemedim ki.
Ben ilk defa kullanacağım. Yeni modda ilk defa.
Bir daha. Bu arada o ağaç nasıl bir şey ya?
Bilmiyorum, kocaman bir şey işte abisi ya.
Bak şimdi uç.
Adam arıyorum.
Uç. Uçuyorum. Dürürürün. Sana bir şey vereceğim, gel.
Dur.
Al. Bir dakika.
Bir şey vermedin.
Verdim.
Ne işe yarıyor lan bu borazan? Bu borazan. Bastım borazanı.
Şey yap. Aa, adam sıkıyor. Uç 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 uç. Adam sıkıyor oralardan. Canım az.
Nerede? Ha, gördüm adamı ben. Adamı gördüm ben. Ben adamın birini gördüm de. Bora ben savaşa katılıyorum kanka.
Adam sıkıyor ya.
Dur ben biliyorum şu an adam adamı hedefime aldım. Adamı öldüreceğim şimdi.
Ben de planörle atağa gidiyorum. Ben havada plan Ben havada planörle takılacağım ya.
Sen hep atağa gidiyorsun.
Sen adamları öldür.
Adamları öldürüyorum ben de.
Aferin sana.
Bir.
Du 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 du. Ben o, o evin içine giriyorum. Hayya. Bu. Selamünaleyküm. Ben Zübeyir Kalkan.
Çekil oradan.
Seni raporlayacağım. Yardım et.
Bilerekten atmadım. Adamı öldürebilmek için attım.
Beni tut. Ölüyorum.
Dur benim canım da az.
Tutuyor. Tut beni. Tut. Öldü. Aa, geri canlandım. Selamünaleyküm.
Ben öldürdüm. Ya bak seni canlandırmakla uğraşsaydım ölecektik.
We are number one.
Benim sayemde kazandın kanka.
Dın dı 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 dı.
Bak seni canlandırmayınca da kazanabiliyormuşuz. Gördün mü kanka?
Da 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 da. Zafer dansı. Be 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 be. De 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 de. Bum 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 bum.
We're the best.
Bum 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 bum. Kimmiş o? Dı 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 dı.
Kaç kilim var?
On.
on altı.
Aferin. Aa, bir dakika, ben, ben planörle biraz daha gezeceğim ya.
Ya kazandık işte be.
Hadi. Hadi bin bin.
Evet arkadaşlar, video benim sayemde kazandı ya. Benim sayemde kazandınız ya.
Yo. Ne bomba atıyor.
Yalancı.
Ben şimdi takla atmaya gidiyorum. Beni izle.
Bu
Evet.
Tamam. Kanka.
Heh.
Bir tura daha girer miyiz?
Bilmem.
Hı? Tamam hadi bir tur daha oynayalım sonra bitsin.
Yok yok oynamayalım.
Videodayız.
Daha sonra zaten yarın canlı yayında bol bol oynayacağız.
Yarın ya oğlum yarın canlı yayın değil de son bir el atalım ya. Yarın canlı yayında oynarız daha fazlasını.
Yok yok.
Hadi la son el. Bir şey olmaz.
Aa, burada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben anket yaptım. Ama arkadaşlar ee, yani çok kararsız kaldım. E-futbol yani PES isteyenler de var. Eee Brawl Stars isteyenler de var. Arkadaşlar sizler için her ikisini de oynayacağım. Ama Brawl Stars'ın daha çok özellikle ilk Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar.
Hı.
Ee, bu videodan bu kadar arkadaşlar.
Hazır ver lan.
Onun parasını da unutmayın.
Hayır.
Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Canlı yayınıma katılmayı unutmayın. Yarın ve cumartesi. Bay bay.